altmış seviye bir ara videosu yayınlanmış. altmışa kadar ilerlediğimiz seviye burasıydı. Eternatus'un büyük versiyonu, büyük hali karşımıza çıkıyor. Fakat biz bu halini değil, biz normal Eternatus'u alacağız dostlar. Haberiniz olsun. Bu da normal zaten. Akınlarda savaştığımız hali bu. Fakat bu şekilde almıyoruz bu Pokemon'u. Umarım sizlere de iyi gelmiştir. Şimdi hem değerlendirmesini yapacağız dostlar, hem genel yakaladığım Pokemon'ları, bir de Eternatus'a basacağım. Var olan bütün şekerleri de Eternatus'a sizlerle birlikte basacağım dostlar. Şöyle Pokemon'umuzu alalım. Gayet güzel görünen iskelet yapıda bir ejderha formunda bir şey. Macera etkisi de var. Bunu zaten konuşmuştuk. I V'si de doksan üç civarı geldi. Hadi hep beraber inceleyelim ve Eternatus'a basalım dostlar. Eternatus'u güçlendirelim. Evet dostlar, videoyu yakaladığım, yani videoyu çektiğim, Eternatus'u yakaladığımla şu an arasında yaklaşık bir saatlik bir fark var. Çünkü fark ettim ki yakaladığım şekerler Eternatus'a yetmeyecek. Biz Eternatus'un bu